İsmini alalım abi.
Recep ŞAYIK.
Recep ŞAYIK.
He.
Yaşınız kaç abi?
Yaşım 66.
66. Az önce dedenizden duyduğunuz bir şey anlatın.
Yani dedem.
Rahmetli dedenizin ismi?
O da aynı Recep ŞAYIK.
O dedenizin ismini taşıyorsunuz.
Dedemin ismi var zaten bende.
Evet, anlatınızı alalım abi.
Şimdi Yunan askeri mesela dedem buradan o şeye gitmiş. Artık asker olmuş şeye gitmiş. O burada nenem kalmış. O anlatırmış ona.
Evet.
Şimdi onlar orada Yunan askeri gündüz burada da birkaç kişi böyle bir iki erkek varmış. Yani çok erkek olmuş. Hep savaşa buraya gitmiş.
Tabii erkekler savaşta.
Yunan askeri gündüz gelirmiş buraya. Onun yanından yumurta istemiş, onun yanından tavuk istemiş, bir şeyler yani. Milletten altın istemiş bilmem ne. Evlere girermiş, kadınlara şey yaparmış. Erkekler de gündüz burada durmazlarmış. Erkeklere işkence yaparlarmış. Erkekler durduğu zaman erkekler kaçarmış buradan. Bu karşıya ağaçların içine giderler, buraya saklarlarmış. Tamam mı? Ondan sonra erkekler oradan gece gelirmiş köye bizim. Yunan tabii gece durmazmış burada. Onlar gece kaleye gider.
Onlar kalede dururlarmış genelde geceleyin.
Kaleye dururlarmış. Sonra oraya giderlermiş. Yani dedem böyle anlatırdı. O mesela dedem 7 yaşında gelmiş zaten buraya. Bulgaristan'dan göçmen olarak gelmiş.
Nereden gelmişler abi?
Bulgaristan'dan göçmen olarak gelmiş buraya.
Bulgaristan.
He.
Şeyini biliyor musun? Kırcaali mi mesela neresi olduğunu biliyor musun?
Vallahi onun tarihini şeyini de, benim oğlan çıkarttı şeyden. Arşivini çıkarttı da kök şeyi var ya.
Hı hı.
Oradan çıkarttı da tam şimdi vardı evde de kağıdı bulamam bilmiyorum verdi bana.
Arşivlerden. Evet.
Onu da dedem 7 yaşındaymış geldiğinde babasıyla beraber gelmiş. Dedem tabii. Ondan sonra dedem 87-88 yaşında öldü.
Hı hı.
Kaç sene oldu öleli? Aşağı yukarı 95'te mi 96'da mı o aralarda öldü.
Allah rahmet eylesin.
Yani anlatırdı o işte biz oradan duyardık böyle, bu kadar böyle bir köye çok şey yapmışlar yani buraya yakın olduğundan köy bir de bizim buraya çok hemen buraya gelirlermiş. Bir de burası da biraz daha şey yer. Tavuk şunu bunu yumurta milletten isterler şey yaparlar giderlermiş.
Tabii burada meyve sebze de var.
Tabii hepsi var burada. Burası sebzesi böyle şey köy. Yani böyle o da anlatırdı bize. Ben de ufak o zaman o dinlerdik öyle biz. O anlatırdı. İşte Yunanlar gelirdi bilmem ne yapardı bize anlatırdı.
Evet abi.
O kadar benim kafamda. Ondan sonra babamızdan duymadık biz. Babam anlatmazdı. Babam tabii o anne şey yapmazdı ama bu dedemden duyardı böyle. Dedem anlatırdı.
Evet abi. Teşekkür ediyorum abi.